Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kötü ahlaktan korunmanın yolları. Yüksek ahlakı edinmek için yapılması gerekenler olduğu gibi kötü ahlaktan korunmak için de yerine getirilmesi gereken hususlar var. Nasıl ki sabır ve iradeyi hayırda kullanmak işin bir yanını oluşturuyorsa, şerden uzak durmak da diğer yanını tamamlar. Aynen bunun gibi iyi ahlakı kazanmak kadar kötü ahlaktan korunmak da sabır ve iradeye bağlıdır. Bu minvalde ahlakın kötüsünden uzak durmak adına bazı hususları şöyle sıralamak mümkündür. 1. Seddi Zerai prensibi. Kayma noktalarına ve inhiraflara karşı alınabilecek en önemli tedbirlerden biri usulü fıkıhtaki seddi zerai düsturuna uygun şekilde hareket etmektir. Sözlükte bir şeye götüren vesileleri ortadan kaldırma manasına gelen seddi zerai, ıstılahta haddi zatında haram olmadığı halde harama götüren ya da götürme ihtimali yüksek olan bazı mübah fiillerin mahzurlu kabul edilip yasaklanması şeklinde ifade edilebilir. Konumuz açısından manevi hayatımız bakımından tehlikeli mevkilerden ve fenalık dürtülerine sebebiyet verebilecek yerlerden uzak durmak, haramlardan olduğu gibi harama ve kötü ahlaka sürükleyebilecek şeylerden de kaçınmak anlamına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim sakın zinaya yaklaşmayın çünkü o çirkinliği meydanda olan bir hayasızlık ve çok kötü bir yoldur buyurmakta. Zinanın açık bir çirkinlik ve yoldan çıkış olduğunu vurgulamakta ve aynı zamanda kişiyi bu büyük günaha yaklaştıracak yol ve ortamları da yasaklamaktadır. İşte Kur'an-ı Hakim'de zina etmeyin demek yerine zinaya yaklaşmayın dahi şeklinde ferman buyurulması ve bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dil ve göz gibi organların da zinasından söz ederek gerçek zinaya götüren sebeplerden de uzak durmamızı istemesi bu zaviyeden değerlendirilmesi gereken bir noktadır. Bu ilahi ve nebevi fermanlar aman o günahın semtine bile sokulmayın, yaklaşmayın, ondan uzak durun, kulaklarınızı gözlerinizi kontrol edin, ondan gelebilecek sızarak gelen hayalleri bile önlemeye çalışın. Ardından tahayyül, tasavvur, taakkul ve hatta tasdik, izan, iltizam ve itikadınızı yaralayabilecek şeytani oklara karşı teyakkuzda bulunun, açık olun demektir.
Müslümanlar arasında hadis olarak meşhur olmuş, hadis olmasa da son derece manidar güzel bir söz var. İttekû mevâdiyel tühem. Sizi zan altında bırakacak yerlerden, töhmet noktalarında bulunmaktan sakının. Bunu da yukarıdaki bakış açısıyla yorumlamak mümkündür. Yani töhmet ve suizanla yol açabilecek kötü davranışlardan uzak durmak gerektiği gibi bu davranışların meydana gelebileceği yerlerden, onları tetikleyebilecek duyguları harekete geçiren mekanlardan ve bir lokma, bir söz, bir dinleme ya da bir tecessüsle bizi bizden uzaklaştırabilecek kaygan zeminlerden de mümkün olduğunca uzak durmak ve kaçınmak gerekir. Allah'la münasebetimiz kimliğimizin çok önemli bir yanıdır. Kimliğimizi zedeleyebilecek, mesela timsahlı bir nehirden geçiyorsun. Adama diyorsun ki sakın bu nehirde yüzme. Yüzersen timsahlar var. O da diyor ki ya bak timsah yok bizim burada. Bak şurada yok. Bak şu kıyıda yok. Ya kardeşim, bu nehirin bir yerinde timsah olması bizim için bir sürpriz değil. Çünkü bu nehir timsahlarıyla meşhur. Veyahut da pirana. Amazon'da bazı yerlerde var mesela. Et yiyor. Etçil bir balık. Şimdi sen o adama desen ki girme, o da inat etse dese ki ya ben girerim ya, burada pirana mirana gözükmüyor. Timsah gözükmüyor. O esnada timsah gelse, ısırsa, saldırsa, parçalasa bir tarafını kim suçlu? Kim suçlu? Kim suçlu? Tabii ki de laf dinlemen suçlu. Çünkü uyarı yanlış yani. Evet, manevi hayatımızda oluşan bir leke veya pas, Cenab-ı Allah'tan gelen tecellilerin mahiyetimize tam aksetmesine mani olur ve bir körlük oluşturur. Her bir günah ikinci bir günaha çağırır. Adam bazen videolarda izliyoruz. Çok büyük cinayet işliyor. Akıl fikir almıyor. Bu adam bu cinayeti nasıl işliyor? Halbuki adam her şeyi hazırlamış. Arabasında silah taşıyor. İnsanlarla kavga edecek konuşmalar yapıyor. Ona saldırıyor, buna saldırıyor. Arabayla onun arabasına sürtüyor, bunun bu tarafına sürtüyor. Herkese küfürlü konuşuyor. Sonra diyorsun ki bu adam bu cinayeti nasıl işler? Adam her şeyi hazırlamış yani. Evet, bir hata ikinci hata için bir davetiyedir. İstanbul'da Muhammed hatırlıyor mu? Metroda bir film yapmışlardı, animasyon. Küçücük bir çocuk tren istasyonunun yanında oynuyor. Tren raylarına bir şey düşürüyor. Sarı çizgiyi geçmeyin diye ihbar yazmışlar oraya, uyarı vermişler. Sarı çizgiyi geçiyor. Geçtiğiyle beraber elindeki bir şeyi de raylara düşürüyor. Sonra gidiyor onu alacağım diye aşağı iniyor.
Orada oyalanıyor, burada boyalanıyor. Sonra geliyor tren çarpıyor. Şimdi onca uyarı vermiş ama o uyarıları dinlemiyor. Hala sarı çizgiyi, kırmızı çizgiyi, bütün çizgileri geçiyor ve sonrasında da koca bir trenin altında ezilip gidiyor. Allah hepimizi öyle hatalar yapmaktan muhafaza eylesin. Evet, kaydığınız bir yerde toparlanmaya muvaffak olduysanız şükretmeniz ve o mekanın zemininin kaygan olduğunu, yine kayıp düşebileceğinizi düşünerek oraya yaklaşmamamız iktiza eder. Her şeye rağmen oradan uzak durma iradesi göstermezseniz biraz da sarsılma psikolojisiyle kayıp tekrar düşmeniz mukadderdir. Yani dahil, imkanlar dahilindedir. Aslında daha baştan öyle bir atmosfere hiç gelmemek, sürekli tedbirli ve temkinli yaşamak, tasavvuftaki yakaza kavramının işaret ettiği ufukta dolaşmak, yani sürekli olarak ona ait duyguların feveranını ve fezeyanını hissetmek, insan hep onun huzuruna çekecek bir çevrede bulunmak çok önemlidir. Bunlar iman, İslam ve ihsanın yanı başında yer alan düşmeme, kapaklanmama ve batmama için çok önemli seralardır. İnsan kalbi ve ruhi hayatını korumak için bu seralara sığınmalı ve bu hususta iradesinin hakkını vermeye gayret etmelidir. Rabbim inşallah bizi de yanlışlara bilerek gitmekten muhafaza buyursun. Yanlışı bile bile yapmaktan, çekinmeden yapmaktan bizleri muhafaza buyursun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. El Fatiha.